Gonca Şenay, El Cezire Türk'ten. E, şunu soracaktım, tarafınıza gelen ilk bilgileri acaba paylaşabilir misiniz? Bu kadar tehlikeli bir iş yapıp da böyle bir kazaya hazırlıklı olmayan, e, hatta bu kadar büyük bir felaketi beraberinde getir, getirme potansiyeli olan bir işletme nasıl olup da faaliyetlerine devam edebildi? Burada sorumluluk kime ait acaba? Hükümetimize, ilgili bakanlıklara, Çalışma ya da Enerji Bakanlığı'na düşen bir sorumluluk var mıdır?
Değerli arkadaşlar, bir gazeteci olarak zannediyorum dünyada kömür madenlerinin nasıl çalıştığını pek yakından takip etmiyorsunuz. Bu belki de şundan kaynaklanıyor olabilir. Katar'da pek kömür madeni yok. Orada doğalgaz var. Ve ben size şimdi şurada birkaç tane rakam vereceğim. Neyin ne olduğunu görmeniz bakımından bu çok çok önemli. Bakın bu ocakla ilgili Mart ayı sonunda yapılmış olan gerek sağlık gerekse güvenlik kontrolünde bu ocağın bu noktada işçi sağlığı ve iş güvenliği noktasında başarılı olduğu tespit edilmiştir. Ve bizim bin dokuz yüz kırk ikiden iki bin on sonuna kadar arkadaşlar <clears throat> toplam şöyle bu kazalardaki ölü sayımıza baktığımızda yaklaşık dokuz yüz civarında. kırk iki, kırk yedi, elli beş, seksen üç, seksen yedi, doksan, doksan iki, doksan beş geliyor iki bin on ve bunların içerisinde bin dokuz yüz doksan iki yılında Zonguldak Kozlu ilçesinde yaşanan ve iki yüz altmış üç işçinin öldüğü Grizu faciası en büyük kaza olarak kayıtlara geçti. Aynı yıl toplam iki yüz yetmiş yedi işçi hayatını yine kaybetti. Bunlar kömürde olanlar. Fakat ben burada size çok daha farklı olanını vereceğim. Bakınız İngiltere'de, şöyle biraz geçmişe gidiyorum. bin sekiz yüz altmış iki bu madende göçüp iki yüz dört kişi ölmüş. bin sekiz yüz altmış altı grizu ve kömür tozu patlaması üç yüz altmış bir kişi ölmüş yine İngiltere. Belçika'da seksen yedi metan gazı patlaması yüz yirmi. İngiltere'de bin sekiz yüz doksan dört kömür ocağında patlama iki yüz doksan. Fransa'ya geliyorum. bin dokuz yüz altı dünya tarihinin en ölümlü ikinci kömür madeni kazası, ölen bin doksan dokuz.
Daha yakın dönemlere şöyle geleyim diyorum. Burada da farklı şeyler var. Japonya bin dokuz yüz on dörtte altı yüz seksen yedi Kyushu adasında Mitsubishi Hojo kömür madeninde bu meydana geldi. Çin bin dokuz yüz kırk ikide dünyanın en çok ölümlü kömür madeni kazasına gaz ve kömür tozu karışmanın neden olduğu sanılıyor. Ölüm sayısı ne biliyor musunuz? bin beş yüz kırk dokuz. Değerli arkadaşlar, aynı şekilde yine Çin'de bin dokuz yüz altmış kömür madeninde metan gazı patlaması altı yüz seksen dört. Ve Japonya'da bin dokuz yüz altmış üçte yine kömür tozu patlaması dört yüz elli sekiz. Hindistan'da bin dokuz yüz altmış beş grizu patlaması üç yüz yetmiş beş. Yine Hindistan'da bin dokuz yüz yetmiş beş metan gazı alev aldı, patlamayla madenin çatısı çöktü ve üç yüz yetmiş iki. Bu ocakların <clears throat> bu noktada bu tür kazaları sürekli olan şeyler. Bakın Amerika teknolojisiyle her şeyi. bin dokuz yüz yedi iki ayrı madende grizu ve kömür tozu patlaması üç yüz altmış bir. Arkadaşlar, yani biz bir defa bu tür ocaklarda, kömür ocaklarında, madenlerde bu olanları lütfen buralarda hiç bu tür olaylar olmaz diye yorumlamayalım. Bunlar olağan şeylerdir. Bakın literatürde iş kazası denilen bir olay vardır. Bu sadece madenlerde olur diye bir şey yok. Başka işlerde de olur. İş kazası. Burada da olur. Ve bunun yapısında, fıtratında bunlar var. Hiç kaza olmayacak diye bir şey madenlerde yok. Tabii işin boyutunun bu kadar fazla olması bizi derinden yaralamıştır. Bizi derinden üzmüştür. Ve yapılan kontrollerle de burası gerçekten gerek işçi sağlığı gerek işçi güvenliği açısından da iyi noktada olan kömür ocaklarından birisi olarak değerlendirmesi yapılmış ve Nisan-Mayıs'ta da bu şekilde çalışmalarına devam etmiştir.